E, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eski seri minişler açacağız. Yani ikinci seri. Es, e, normal birinci seri olsa daha iyi olacaktı. Ama bunlar da çok tatlı. Şu an görüyorsunuz. Ama hepsini değil, olsun. Evet, böyle çok güzel bir kutu alacağız. Bu arada bunu e, şey Türkiye'de bulamayabilirsiniz. Çünkü şimdi seyahatten annemle babam döndü. Gitmişti Amerika'ya. Yurt dışına yani. Oradan bana bir sürü miniş getirdiler. on beş tane miniş getirdiler. Ve hepsi üçüncü seriydi ama bu eski seri miniş. Bir tane eski seri miniş. Ben ama şunu görünce çığlık attım. Aslında daha fotoğrafın arkasına bakmadan açıyorum. Çok fazla. Çok pardon arkadaşlar. Heyecanlanmış oldu. Ups. Tripod düştü. Benim suçum mu? Neyse. Uh-oh. Yanlış seçimi yaptım. Evet, hiç sevmediğim bir şey buldum. Abla, makas getirir misin? Her neyse arkadaşlar. Çok zor açılıyor.
Efendim?
Makas.
Makas?
Evet. Evet arkadaşlar, makası getirdim. Açılacak. Hmm. Ne ne ne. Ne ne ne. Açtım arkadaşlar. Ama siz bunu göremiyorsunuz. Maalesef göremediniz. Artık görebileceksiniz. Açıyorum. Evet, şu kısmından, şu kısmından açtım. Çıkartıyorum. Çıktı. Da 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 da. Da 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 da. Da da da. Da da da, çok güzel. Ah, hepsi gözükmüyor. Yalnız bence bunun